Memduh Erkin anısına. Merhaba, Serpil ben. Bu benim Fikirperest'teki ilk yazım. Uğur böceği olarak hayata değer katan, bu coğrafyaya insanına dokunmuş güzel gönülleri paylaşırız seminerlerde. Yıldızlar gibi nasıl parıldadıklarını, çevrelerine nasıl ışık olduklarını anlatırız. Anlatırken ünsiyet kurarız, yaşarız da. Evimize, ailemize, kalbimize yerleşir değerleri. Paylaşırken en çok paylaşanın kodlarına dokunur, değer inşa eder. Çünkü dinleyenin gönlüne bırakılır gönülde demlenen. Bugün bir yıldız daha katmak isterim yaşamlarınıza. Hoş bir sada olsun isterim gönüllere. Sizleri de varlasın isterim. Varlasın. İlk dersine girdiğimde yoklama alıyor musunuz hocam diyen bir öğrencisini tebessüm eden gözleriyle tanıdım Memduh Erkin'i. Ben yoklamam evladım, varlarım. Varlamak? Ne demek bu? Karşısındaki cana hürmetle muamele eden ne kıymetli bir kelime bu. Doğru mu işittim diye baktığımda gözleri hala tebessüm ediyordu. Atölyesine ilişti gözlerim sonra. Her yerde bal peteği formlar. Yunus Emre'den, Atatürk'ten, Konfüçyüs'ten, Da Vinci'den itinayla zarifçe yazılmış sözler. Ben atölyesine gidip geldikçe o sözlerin sadece duvarlarına iliştirdiği yazılar olmadığını, Memduh Hocam'da vücut bulduğunu fark ettim. Endüstriyel Tasarım Bölüm Başkanı Profesör Doktor Memduh Erkin. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesindeki tüm hocaların hocası. Bir akademisyen düşünün, on sekiz saatini atölyesine ve öğrencilerine, icatlarına vakfeden. Okulunu evi gören, geceleri üniversite kampüslerinin ışıklarının daima açık olması gerektiğine inanan, çalışmayı ibadet bilen, atölyesinin kapısını çalanı altınbaş çayını içirmeden, muhabbetiyle sarmadan göndermeyen, tanıştığı insana isminin manasını soran, ardından daima ismiyle, isminin manasıyla hitap eden, kelimelerin canı olduğunu bilen, insanların kalbinin rengini, cevherini keşfedebilmesi için ışığını esirgemeyen. Konya'ya Mevlana Hazreti ziyarete gitmek niyetinin öncesinde, hocam içselleştirmek isterim, önerebileceğiniz bir kitap varsa not almak isterim dediğimde, konularına göre özenle düzenlediği büyük kütüphanesinde az önce koymuş gibi çıkardı verdi elime iki kitabını.
Hocam ben edinirim, ya bunu alamam, sizin kitabınız dedimse de kızım ihtiyacım varken bu kitabın burada durmasının ne anlamı var? Nasıl hesabını veririm bunun dedi. Sinan Canan hayranıyımdır. Elimde kimsenin bilemeyeceği şeyler. Kitabın altını üstünü çizmişim, notlar almışım. Kenarlarında postitler, özellikle fraktallerle ilgili bölüm. Bir daha, bir daha, bir daha okuyorum büyük bir heyecanla. Kitap fuarına gideceğim, Sinan Canan'la görüşeceğim diye içim içime sığmıyor. Hocam masada gördü kitabı. İnceledi, memnun oldu. O akşam atölyede geometri anlattı bana. Fraktallerden bahsetti. Doğadan, bal arılarının maharetinden, mikrodan makroya holistik bir evrenden. Bütünün kendisini oluşturan parçalarının aritmetik toplamından daha büyük olduğundan. Daha sonra Newton mekaniği, kuantum mekaniği senelerce üzerinde çalıştığı icadı. Muhatabının anlayabileceği sadelikte Anadolu arifleriyle, fıkralarıyla, gönülle, muhabbetle, sayısız tekrarlarla sunar bilgisini naif bilge. Baktığında usul usul bir kültür inşa ediyor orada, görürsünüz. Yarın köklenecek tohumlar bırakıyor öğrencilerinin gönüllerine. Sırlı muhabbetiyle bu topraklara ait irfanı lezzetlendiriyor. Kadim olanla gelecek olanı birbirine ısındırıyor. Hocaların hocasıyım ben demiyor da akşam çalışma vakitlerinde öğrencilerine eşlik ediyor yemekhanede. Kampüs yemekhanesini aile sofrasına dönüştürüyor. Öğrenci yemese bile doyuyor yani o derece. Yeri geliyor, atölyesinde akşam çalışırken öğününü pay ediyor öğrencisiyle. Çayını içmezsen kızıyor. Yemezsen kızıyor. Türkçenin yanlış kullanıldığına şahit olduğunda kızıyor, üzülüyor, içerliyor. Kelimelerle ünsiyeti var, kalbine dokunuyor. Fonda Ay Işığı senfonisi eşlik ediyor muhabbetine. Bazen gönül makamından o an ne lütfedilmişse cümbüşünün teline dokunuyor. İnsanın kalbinde taşıdığı derdi daha dile getirmeden bal eğiliyor. Dil demek, gönül demek çünkü. Gönülde olanı gönüle aşikar ediyor. Tam kalbine konuşuyor insanın. Şaşırıyorsun. Zamanla öğreniyorum fakültenin kurucusu olduğunu. Sanatıyla, filozof kişiliğiyle, karakteriyle, değerleriyle entelektüel bir insan olduğunu.
Başından ayrılmadığı, gece gündüz emek verdiği çalışmasıyla benim şahit olduğumdan da evvel bin dört yüz seksen üç kez daha deneysel olarak uğraştığını, elips çizen pergel patenti olduğunu, Çiğ Uçan Tanrı Korur'dan musiki dersleri aldığını, T R T'ye sanatçı yetiştirdiğini. Başkalarından öğrendim hep, hiç duymadım kendinden. İnsanın oldum demesiyle öldüm demesi eşmiş, öyle derdi bana. Tribünlere oynamadan, spot ışıklarından uzakta sayfa sayfa insan varlamış. Hoş bir sada olmuş bu gök kubbede. Geçen sene on üç Mart'ta en sevdiğine kavuştu hocaların hocası güzel ruh Memduh Erkin. Ölüme de muhabbet duydum vefatıyla. Bu toprakların insana değer katan nimetleri var. Cana can olan gönülleri var. Dünya bir başka dönse de ilmek ilmek gayretiyle varlayanlar var. İstedim ki umudunuzu yitirdiğiniz, yorulduğunuzu hissettiğiniz zamanlarda omzunuza dokunan bir latif el daha var. Hatırlayın, olur mu?